Herkese merhabalar SİMULASYON Gamer takipçileri. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. G T A beş L S P D F R Trafik Polisi Asayiş serisinin son bölümünde sizlerleyiz. Bugün son bölümü çekiyoruz Allah izin verirse. Bir süre kapatacağız büyük ihtimalle Trafik Polisi serisini. Farklı serilere yer vereceğiz. Bugün Memo ile birlikteyiz. Memo nasılsın? Vallahi bugün seni dinç gördüm. Bir önceki videoda yoktun. Hastaydım biraz. İyi.
Dispatch calling Unit one, Lincoln eighteen.
Bugün iyisin maşallah. Dikkat et, havalar soğuk. Biz de monta geçtik. Şimdi bugünkü araç konuğumuz Fiat Egea yeni kasa.
A traffic alert for an attack on a motor vehicle.
Bakın. Çok güzel bir kardeşimiz yapmış. Ellerine kollarına sağlık. İsmini hatırlayamadım şu an. Güzel bir araç. Yeni tip armaz çakar lamba var. Yeni armaz çakar lambalarımız var.
Yeah, uh, looks like some kids got a hold of this bike that uh, put it down behind my unit when I was ten one hundred.
Şöyle bakın güzel. Arkada radar aracı. Şöyle güzel bir araç. İçine de bir gösterelim. Binelim.
We want all four of them rolling out of my spot.
İçinde bu şekilde ekran var içinde. Görüntü ve ses kaydı yapılmaktadır diyor. Güzel.
You got it.
Egea'mız, çakarlarımızı da gösterelim hemen. Güzel. Lambalarımız güzel bir şekilde yanıyor. Hazırsak videoya geçelim. Video başlamadan kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bol bol güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız eğer. Hadi geçelim.
Attention Unit one, Lincoln eighteen.
Evet, şimdi
A traffic alert for a high-ranking gang member in transit.
şimdi şöyle araçları ölçeceğiz bakalım hızlarını, önümüze gelen araçları.
This is Adam five. Copy that. We'll keep an eye out.
Buralarda bugün bizim bölgeler şuralar, şu aşağılara iner miyiz bilmiyorum da buralarda bir gezeceğiz bakalım, olumsuz bir durum varsa müdahaleye geçeriz, sıkıntı yok. Abla niye kaçıyorsun sen?
Attention Unit one, Lincoln eighteen. A traffic alert east of, uh, the construction site in Alta, East Vinewood, for possession of drugs for sale.
Dispatch, this is Ocean one responding.
Kapatalım bunu ya, gerek yok buna.
I copy. Sending record now.
Bu araçta bir şey olabilir diyor, söyleniyor.
Uh, three two five, I'm uh, at an unauthorized bonfire.
Bir dakika birader.
Just getting everyone cleared out.
Sen değil misin lan? Öndeki araçmış. Arkadakiymiş. Dondurmacı arabası.
Roger, dispatch, we are en route.
Tamam, bu dondurma arabacı arabasında bir sıkıntı yokmuş. Yavaş yavaş. Hey.
A hold up at Strawberry twenty-four seven Market, west of, um, the Vanilla Unicorn, Strawberry. Respond code three.
Arabayı çizdirdin bize ya. Acaba sen kaçta gidiyorsun çok merak ediyorum. Oha oha. Bu muydu la yoksa o? Buna benziyordu da bayan kullanıyordu bir tane. Arabayı da vurduk ya. Buraya bir yere mi sakladı acaba bilmiyoruz. Şimdi arabayı bulmaya çalışıyoruz ama yok araba. Ulan var ya kaçırdık. Bak burada.
Burada burada. Ablacım araçtan inelim ablacım. Bu kadar kaçma yeter. Nereye kaçıyorsunuz abla? Türk polisinden kaçamayacağınızı bilmiyorsunuz mu?
Come on, man. Move. Fuck.
Tutukla Memo kardeş, tutukla. Bakma. Tutukla Memo'cum, tutukla. Bu aralar tutuklama işini sana bırakıyorum. Aracın içinden geçti yala.
Don't give a shit.
Ablacım seni şöyle bir kenara aldım. Sana bir bakacağız şöyle.
Six eight, I got a guy smashing up on a bus stop here. Uh, looks like he's injured himself. Uh, hold on.
Şu araca bir bakalım biz.
Target vehicle license plate four one Victor Lincoln Edward three six nine. Target is ten four.
Bakalım araçta ne çıkacak.
Six eight, I got here a, uh...
North of uh, the L S drainage channel in Mirror Park.
İnşallah oyundan atmaz dedim. Arada bir oyundan atmalar oluyor da. Bu aracı çekelim dedim. Memur bey bir dakika. Memur bey biz bir geçelim. Şu burası karıştı, tamam.
In Mirror Park.
Bu kadını götürmeden bir G P T'sine baksaydık ya. Ama Memo pardon kardeş.
No, I'm not going to accept the pilot.
Any members not ten six, please contact dispatch.
I don't care if it's practically a lock to get picked up in the fall. Network T V is for losers. <laughs> Yeah.
Attention all units. Uh, we have a nine one one call on a suspicious party uh, walking around an apartment building on Juggler Street.
Trafikçilere verdik yine ama neyse.
Uh, she's trying to open all the doors.
Abla sakin.
Olaysız bir günümüz olsa vallahi mutlu olacağım biliyor musunuz?
Three two five, just got a statement. Uh, info's code ten. And I'm just getting on a landline to H Q.
Şimdi bu araç neyin nesi kardeş? Gidiyor bak. Seni bir durduralım.
Dispatch.
Two code six parties are approaching at twenty. Uh, I need you to clear for code three pursuit.
I'm having uh, a bit of engine trouble here. Uh, you sure you want me on this call?
Biraz hızlı da gidiyor gibi ama.
Affirmative. I am fully aware of your status.
Hop. Hanımefendi merhabalar. Evraklarınızı alabilir miyiz?
yirmi iki merkez, bağlı ekipler. kırk yirmi iki merkez, bağlı ekipler.
Yolcunun kimliğini alalım.
A criminal resisting arrest east of, uh, Mission Row Police Department in, uh, La Mesa. All units respond. Code ninety-nine emergency.
Araç içinden uyuşturucu kokuları geliyor diye bir bakalım, var mı uyuşturucu yok mu? Üfleyin bakalım. Kokain varmış.
I got a store owner here uh, complaining about some loud banging coming from the building next door.
Uyuşturucu kullanmışsınız.
Um, I'm gonna investigate.
Şimdi aracın bilgilerine de bakalım hanımefendi.
Uh, send my twenty.
Dikkatsiz yürüyüş. Uyuşturucu var hanımefendi. Kokain var. Tutuklama kaydı çıktı.
altmış sekiz yetmiş iki merkez anlaşıldı.
Araçtan inelim.
Telefona geleceğim arkadaşım saatte.
A possible two eleven at, uh, We're twenty-four seven Market, west of the C N T building, downtown Vinewood.
Çıkalım araçtan inelim.
Units respond code three.
Hey, tourist! Stop being a tool!
Target vehicle license plate eight Niners Nora Paul Henry Niners Niners two.
Bitch.
Target is ten four.
Bakalım araçtan bir şey çıkacak mı? Eroin var araçta da. Sıkıntı abla. Sizi merkeze alacağız.
Fucking bitch.
Uh, one eighteen heading over to... Whoa! I just, I just, uh, I just took a, a bird or something to the, uh, to the windshield.
I gotta post this online!
Uh,
Shit!
Abla ne korna bassın sen de ya.
uh, I, I better head back to the garage.
Yeah, cover.
Geç şöyle geç, hadi geç.
Why don't you move it, okay?
Heh.
I ain't got time for bullshit. I ain't got time for bullshit.
Araçta eroin bulundurmaktan sizi tutuklayacağız. Tutukladık sizi hanımefendi. Beyefendi sizi de tutuklayacağız. Şimdi sana bakmadık uyuşturucu testi var mı yok mu? Hepsi var abi sende. Olmayan yok ki. Alkol de vardır Allah bilir.
I got a call about uh, some kind of altercation in a pool hall.
Hepsi var hocam, seni de tutuklayalım.
Sending twenty now.
Unit nine nine here. Uh, I think I can handle that.
Memo gel bunu sen tutukla.
Copy that.
Memo nereden geçiyorsun?
Attention Unit one, Lincoln eighteen.
Arkadaşım arkasından geçeceksin.
A traffic alert for a kidnapping
Çek git ya o arkadaş.
in, uh, Mirror Park.
Ten in the building.
Aracın bir G B T'sini de yapalım bari. Plaka kontrol.
Target vehicle license plate eight Niners Nora Paul.
Çalıntı değilmiş. Kaydı da varmış. Güzel ama.
Henry Niners Niners two.
Bunları götürün. Bunlarda eroin var.
Target is ten four.
Araçta eroin çıktı. Aracı da çektireceğim ben şimdi.
What an asshole.
Merkez araya gerekli işlemler yapıldı. Bulunduğum konuma çekiciyi gönderebilirsiniz.
Mirror Park.
Thank you. Thanks.
Ne olmuş la burada? Oha.
Says he was trying to uh, film a movie down there or something. I'm just gonna drop him off at home and uh, talk to his parents.
Oo, burada ne olmuş?
Over.
That's, uh, it's gonna be ten four.
Whoa!
Trafiği yavaşlatalım. Buraya koni moni koyalım. Buradan geçmesinler abi. Kim kaçıyor ya? O Memo, sen niye kaçıyorsun arkadaş?
Damn, man. Oh, man.
Evet, Memo'yu almaya gittim arkadaşlar. Adamı kovaladı kovaladı.
This is, uh, this is Unit one eighteen. Uh, dispatch, I just had a
Hemen buraya bir ambulans çağıralım.
otuz dört sıfır altı merkez. Olay yerine acil ambulans istiyoruz.
Ne olmuş burada ya?
West of, um, the Land Act Dam in Mirror Park.
Bu aracı bir alın burada.
Merkez araca gerekli işlemler yapıldı.
Adamı direksiyon başında vurmuşlar galiba ama.
Bulunduğum konuma çekiciyi gönderebilirsiniz.
In Mirror Park.
Uh, possible one forty-eight north of, uh, the Los Santos Drainage Channel in
I feel you.
Adamı çıkarttım beyefendi.
Murrieta Heights.
Time to get busy. Don't die on me. Son of a...
Hey.
Attention Unit one, Lincoln eighteen.
sekiz yetmiş iki merkez anlaşıldı. Telefona göndereceğim arkadaşım saatte.
D U I, south of,
No way!
Heh, yaşıyor adam.
um, the C N T building in East Vinewood.
Memo'cum biz de bu ara arabayı arayalım. Plakasının kontrolünü yapalım.
Target vehicle license plate four niner Ida Ida King
Unit nine seven five.
Hepsi varmış arabanın.
zero one eight. Target is ten four
Aracı arayalım. Var mı aracın sağında solunda bir şey, bakalım ne çıkacak. Bir benzin bidonu, boş bir torba, herhangi bir şey yok diyor.
Merkez, araca gerekli işlemler yapıldı. Bulunduğum konuma çekici gönderebilirsiniz.
And
Mirror Park.
Jesus! Move it!
Atla koçum, zaten bunu alırlar. Neyse arkadaşlar biz de karakola gidelim. Yeter bugünlük ya.
Uh, I'm ten twenty-three at the B and E. I'm talking to a friend of the resident.
attention all units, uh, motorist just called in saying her car just got keyed. Got a partial description of the suspect.
Uh, seven two four, go on that description.
White male, late teens, wearing a red basketball jersey and a red hat.
Evet arkadaşlar bu videomuzu bitirelim.
I copy. Over.
İzle, bu videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün Egea ile trafik polisi serisi yaptık. Trafik polisi serisini sonlandırdık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarınızı beğenmeyi unutmayın. Bu tarz serilerin devamlı gelmesi istiyorsanız hoşça kalın. Görüşmek üzere.